Yelmen kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de depodan arabamı çıkarttık ve sürüyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün depodan Ege'nin arabasını çıkarttık.
Bakın.
Yaklaşık herhalde bir iki yıldır, iki yıl demeyelim, bir yıldır falan yatıyor. Ege yazıyorum buraya. Ve tozlanmış, kirlenmiş. İki tane akümüz var. Akülerimizi evde şarj ettik. Bakalım aküler de sanırım bir yıldır şarj olmuyor.
Uy, yıldız yap.
Şimdi arabamızı yıkayacağız, temizleyeceğiz.
Akülerini de şarj ettik. Şu an yıkayacağız. İşte arkadaşlar gaz frenin olduğu yerde.
Ege'yle
Burada eşyalarımız var işte.
Ege binecek herhalde büyük ihtimalle. Ege bu araba ne kadar tozlu ya.
Evet.
Hatta bu tozlu garaj diye bir abi var. Tozlu garajı da bu videoyu etiketleyelim bence. Tozlu garaj bizi izle diyelim.
Evet.
Tozlu garaja bir araç çıkarttık galiba.
Tugay bu, bu videodan sana selam gönderiyorum.
Tugay'a da buradan Ege selam söylüyor.
Evet.
Sınıf arkadaşı Tugay. İyi bir arkadaşı galiba selam gönderdiğine göre.
Evet.
Tugay merhaba. Evet, B M W'miz burada.
Tugay'cığım işte B V M bu. Bunu yıkayıp temizleyince her şeyi göreceksin. İşte farı vidalanmış. E işte ızgaraları var burada. Daha doğrusu e, ızgara işte. Ama ben babam bir keresinde demişti B V M'nin ızgarasının adını unuttum ben. E, arkadaşlar şimdi eşyalarımız burada.
Evet Ege'ciğim, şimdi temizliğe başlayacağız.
Ondan sonra da bunu tam
Ege, acaba buna da motorundaki bir tane plaka yaptırıp Ege diye mi yazdırsak hep plakaya?
tam şöyle şuraya tamam.
Motordaki bir plakalık yaptırıp Ege diye yazdıralım mı?
Şuraya yaptırırız.
Ege on yedi diye yaptıralım değil mi?
Hı. Bir de arkasında kendi plakası var bu arada.
Tamam. Kendi plakası var mı?
Plaka şurada değil ama burada. Böyle markası.
Ha. O markası yazıyor galiba Ege. O park sensörüne kadar var Ege, baksana.
Ha?
Park sensörlerine kadar var.
Ha. Farını bile var.
Evet arkadaşlar, bir yıkayalım, temizleyelim, detaylı incelemesini yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar malzemelerimiz burada.
<laughs>
Ama yıkadıktan sonra temizleyeceğiz. Tabii ki de ben bunu şuraya şöyle yapıştıracağım.
Sticker aldık Ege'ye. Evet arkadaşlar, örümcek sticker.
Evet ilk iki ay önce aldık.
Spider-Man. <laughs> Evet arkadaşlar, bir temizleyelim bakalım.
Babam arabasını sattı. Ay.
Ege'ciğim suyumuzu döküyoruz, hayırlı olsun. Ovala şimdi onu suyu bezin içinde.
Su geçirmez bu arada.
Evet. Şey, bez olduğu için. Yıka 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 yıka. Yıka, evet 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 evet. Evet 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 evet. Hadi. Hadi bakalım bas. Hadi. Evet Ege'ciğim, o arabanın rengi ortaya çıktı Ege. Arkadaşlar görüyor musunuz tozlu ve tozsuz farkını? Ne kadar güzel öne çıktı. Oo evet evet evet, harika oluyor arkadaşlar. Suyumuzu döküyoruz.
Baba biraz daha döktün mü?
Evet.
Baba birazcık yanlardan da sallasana.
Evet, yanlara sallıyoruz arkadaşlar. Hop. Bas. Evet.
Ama ar arka şeyden bak.
Önce sen o bezi ver, ben güzel bir ıslatayım.
Abi buralarını yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi vitesi el yapıyor Ege. Evet, her tarafını Ege güzelce şöyle yap bakalım. Evet arkadaşlar, Ege temizlik peşinde. Ege bu kadar temizliyoruz bunu ama inşallah aküleri ölmemiştir.
Ölmemiştir ya.
<laughs>
Kullanmıyor zaten. Kullansak ölür baba.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Diye.
Aşkın mekan tutmuş yanan gönlümde.
Baba bak çizmişsin, görüyor musun?
Tüh, çok üzüldüm.
Ama kırmızı boyayla boyayabiliriz mesela.
Evet, rötuş boyası yaptırırız.
Ha? Bizim bu işe başlamadık oğlum.
Aferin Ege'cim ya. Sloganlara bak arkadaşlar. Sloganlara bakın.
Evet, çok güzel arkadaşlar oldu.
<laughs> Çok güzel oldu.
Sildik, kuruttuk.
Arkadaşlar Ege arabasını temizledi arkadaşlar. Şöyle bir etrafına dönüyoruz. Dönüyoruz arkadaşlar Ege'nin arabasının etrafında. Konuşamadım da. Ege senden ötürü.
<laughs>
Pırıl pırıl oldu. Ege kendimi görüyorum ha.
Bakayım.
Vay vallahi. Bak kendimi görüyorum arkadaşlar çekerken.
Hmm. Oo.
Oo, ayna gibi oldu ayna.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu videoya yüz tane like gelirse
evet, bunu oto yıkamada yıkattıracağız.
oto yıkamaya götürüp tabancalı köpüklü yıkattıracağız değil mi Ege?
Evet.
Evet arkadaşlar. Hadi şimdi akülerini takalım. Bakalım Ege binsin.
Takmadan önce bunu yapıştırsak hadi.
Hadi yapıştır bakalım gel. Bu tarafına yapıştıracaktın galiba değil mi?
Yok, şurasına yapıştıracaktım.
Oraya mıydı? Tamam.
Bak şöyle yapıştıracağım işte.
Olur. Hadi yapıştır bakalım.
Ama nereden açılıyor bunu?
Ben açayım mı?
Galiba şuradan. Ha, buldum baba.
Tamam.
Oh, sertmişlerini açar mısın?
Tabii ki. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bak yapıştırıyorum.
Güzel boşluk kalmasın hiçbir yerinde Ege. Dur öyle değil. Aa, yamuk yapıştırmışsın. Olmadı Egeciğim.
Ben çok böyle yapıştırma işlemlerini bilmiyorum da ondan yaptım.
Egeciğim. Egeciğim. Heh. Sana nasıl Spider Ege diyeceğiz ondan sonra. Aa, ben de yapıştıramadım. <laughs>
<laughs> İkimiz de yapıştıramıyorum.
Arkadaşlar şu işi düzeltmemiz lazım. Allah gelmiyor. Arkadaşlar yapıştırma işlemi başarılı oldu. Bir tık buruşturduk galiba ama bilmiyorum. Şurada da pot yaptık. Artık orayı ısıtıp falan yapıştıracağız Ege ile.
Evet.
Evet ama kötü de olmadı.
Arkadaşlar aküllerini yapıştırıp koyacağız.
Güzel ya. Oldu bence.
Ee, akü aktif olacak ve biz de süreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Oo, Ege geldi.
<laughs>
Aşıksan vur saza.
Şoförsen bas gaza.
Aferin benim oğluma be. Neler de biliyor. <laughs> Arkadaşlar Ege'nin B M W'si. X altı mı artık nedir bilmiyorum. Ege'nin cipi. Hadi turla bakalım. Geç şöyle de git.
Ama kedi yetmiyor valla.
Kedi ne oldu?
Hı.
Kedi çık git lan. Bas Ege. Hayvanları ezmeden git.
Yaparsam. Oraya aldım.
Evet Ege, nasıl döneceksin oradan bakalım. <laughs> İyi de ileri geri yaparak dönsene. Niye öyle dönüyorsun?
Ama öyle yapamam ki ben.
Niye? Öğreteyim ben sana.
Öğretemezsin, bu sana küçük iş.
Ha öyle sen içindeyken sana tarif edeyim, sen dön.
Eh, ama yaptık.
İyi hadi bin bakalım. Bakkal amca, bakkal amca.
Baba bak, hızlı gidiyorsun böyle bastın. Şöyle, şöyle hemen çeviriyorsun.
Evet, frene basacaksın hemen öyle. Evet. Egeciğim.
Baba, bizim bunlara farlarını mı yaptırsak?
Efendim.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmemiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Evet arkadaşlar, Ege'nin arabasını yıkadık, temizledik, cillop gibi yaptık. Saatlerdir de biniyoruz değil mi Ege?
Evet.
Akülerimiz bitmek üzere artık.
Doyamadık.
Evet, doyamadık. Akülerimizi şarja takacağız. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Evet, unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar bu videoya bin iki yüz like istiyorum ve bin iki yüz abone istiyorum.
yüz like gelirse, evet, bu arada yüz like'a da kefiliz.
Evet.
Eğer yüz like gelirse bu arabayı oto yıkamaya götürüp çapur çupur, köpüklü, foşur foşur yıkatacağız arkadaşlar.
Köpükleyeceğiz. Evet.
Hadi yüz like atsın arkadaşlar.
Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.